Sevgili öğrencilerim ve değerli velilerim, merhabalar. Uzaktan eğitim, beden eğitimi derslerimizin 6. haftasındayız. Aynı zamanda mübarek Ramazan ayına da girdiğimizden dolayı evde fazla efor sarf ettirmeden aynı zamanda da çocuklarımızın enerjilerini boşaltacağı, eğlenceli ve keyifli zaman geçirebileceği, aynı zamanda eğlenirken de öğrenebilecekleri çok güzel oyunlar tasarlıyorum. Bugünkü oyunumuz resim kağıdı ile ilgili. Elinizde bir iki tane resim kağıdı varsa resim kağıdına çizmeniz sizin açınızdan daha iyi olacaktır. A4 kağıdı ince olduğundan dolayı birazdan göreceksiniz zaten uygulamalı. Arka tarafı gözükebilir. O yüzden evinizde resim kağıdı vardır hepinizin. Resim derslerinizde Lale Hoca ve Buket Hoca kullanıyor. Onlara da burada selamlar. Birazdan ressamlığımı göstereceğim. Resim çizeceğim. Umarım güzel olur. Nasıl bir resim çizeceğim? Branşlarla ilgili bu A4 kağıdı olmasın dedik. Resim kağıdının üstüne bölümlere ayırarak cetvelle 8 bölüme ayıracağım. 8 bölüme ayırdıktan sonra da buraya branşlarla ilgili resimler çizeceğim ve terimlerin isimlerini yazacağım. Birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. Daha sonra eşleştirmeye dayalı bir oyun oynayacağız. Aynı branşları bulan, birazdan anlatacağım zaten. Aynı branşı bulduğun zaman o branşla ilgili üçüncü bir terimi daha söyleyeceksin ve hepsini bitirmeye çalışacaksın. Birazdan uygulamalı olarak gösterdiğimde daha net anlayacaksın. Şu anda karmaşık gelebilir, sıkıntı yok. Çünkü bayağı bir detaylı bir oyun. Bir tane kurşun kalem, bir adet makas, dediğim gibi 2-3 tane resim kağıdı. Hocam ben ilk seferde çizemem diyorsan yanına bir tane de silgi al. Ben de bazen zorlandığım noktalar oldu. Annenden ya da babandan ya da abin ya da ablan varsa onlardan da yardım alabilirsin çizerken. Çünkü biraz zor olabilir. Ama çizerken de sabret. Hem resim dersine yönelik bir çalışma olmuş olacak, hem de beden eğitimine yönelik uygulamalı dersler zümresi olarak da buradan hepinize selamlar gönderiyorum. Onun dışında bir adet cetvel. Cetvelle de uygun bir şekilde çizeceğiz. Orantılı olmasına dikkat edeceğiz. Orantı her zaman önemlidir. Onun dışında bir adet tuvalet kağıdı. Bu da diğer oyunumuzda gerekli. Onu da birazdan anlatacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Evde kal ama hareketsiz kalma. Hayat eve sığar diyorum.
Sizler de birbirinden eğlenceli ve eğitici antrenmanlarımdan ve eğitsel oyunlarımdan haberdar olmak için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Evet sevgili öğrencilerim, biraz önce izlediğiniz üzere yapım aşamasını gördünüz. Bunu yaptığınızı farz ediyoruz. Çok eğlenceli bir oyun. Evde maliyeti de düşük bir şekilde size eğlence. Şimdi ben uygulama olarak başlayacağım. İyi izleyin. Rebound. Diğer eşini, yani basketbolla ilgili diğer eşini bulmam lazım. Court. Bulamadım. İkisini de tekrar çevirdim. Ezbere de dayalı bir oyun. Şu anda ezberlemem lazım. Hafızayı güçlendiren güzel bir oyun. Aynı zamanda spor kültürünü de geliştiriyor. Burada court vardı. Bu rebound. Basketbolu tekrar bulmam lazım. Evet. Pota ve rebound. İkisi de basketbol. Bunları bulduktan sonra üçüncü bir terim daha söyleyeceksiniz. Bulduğunuz branşla ilgili. Pota, rebound, bir de ne diyelim? Steps. Basketbol terimi. Pota basket atılan yer. Rebound potadan sektiğinde topu alan basketbolcunun aldığı konum. Court. Taç atışı olmadı. Blok. Voleybolla ilgili. Servis, evet. Servis ve blok. Blok voleybolda rakipten gelen topu bloklamak filenin üstünde. Servis, alttan servis atıyor burada. Voleybolla ilgili bir şey daha söyleyelim. Libero. Oyuncu stili libero. Savunma yapan. Tenis ve taç atışı. Evet. Kort ve tenis raketi. Tenis raketi, kort. Tenis kortta oynanır. Neyle oynanır? Tenis raketiyle oynanır. Ve teniste vuruş stili söyleyeyim. Üçüncü terim olarak da forehand. Dördüncüsü de backhand.
Ve son olarak futbol topu ve taç atışı kalmış. Futbol topu futbolun oynandığı toptur. Taç atışı da futbol oyun alanında enlemesine sağ ya da sol tarafından top dışarı çıkarsa rakip oyuncu çizginin gerisinden elleriyle taç atışı kullanır. Elleriyle başını arkasına götürerek şu fotoğrafta gördüğü üzere taç atışı kullanır. Futbol topunu da bulmuştuk.
Taç atışı.
Üçüncü terim olarak da ne söylesem penaltı.
Üçüncü terim olarak.
Futbol ceza sahası içinde rakip takımın oyuncusuna yaptığımız kusurlu hareketi hakem görürse penaltı çalar. Yani faul yaparsak penaltı. 3 oldu. Siz de bu oyunu benim gibi tabii ki anlatarak değil, beklemeden hızlı bir şekilde oynayın. En erken saniyede kim paylaşırsa benimle videosunu onları yayınlayacağım. Onun dışında birazdan ikinci oyunu anlatacağım. İkinci oyunumuz tuvalet kağıdıyla. Özellikle futsal okul takımımızın bana ısrarla hocam lütfen oynayalım, haftaya da bunu oynayalım dediği bir oyun. Tüm dünyada futbolcuların evde sıkılmamak için oynadığı bir oyun. Tuvalet kağıdıyla top sektireceğiz. Bakalım hangi futbolcumuz daha yetenekli. Futbol takımında değil, diğer sporcularımız da oynayabilir tabii ki. Diğer öğrencilerimizden de videolarını bekliyoruz. En çok sektiren, evet sürpriz burada. En çok sektiren öğrencime 2008 Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye milli takımı biliyorsunuz Avrupa üçüncüsü oldu. Avrupa üçüncülüğünü orijinal milli takım formamla kutlamıştım. Ve bu değerli formamı en çok sektiren öğrencime hediye ediyorum. Hadi bakalım. Sizlere başarılar diliyorum. Evde kal ama sporsuz kalma. 13. Hadi arttıran varsa görelim.
Sizler de birbirinden eğlenceli eğitsel oyunlarımdan ve antrenman programlarımdan haberdar olmak için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı. Şimdiden teşekkürler.